Selamlar arkadaşlar, işte Plat'ta abi mid oynuyoruz abi. Mid'de Zed aldım. Rünler bu şekilde olacak. Bu rünlere özel build göstereceğim size. Abi Zed'i mid'de niye seçtim Plat'ta? Early game'de AD şampiyonlar çok efektif oluyor. Yani çok güçlü aslında. Yani Zed, işte Talon bu şampiyonlarla çok rahat challenger'da kasabileceğiniz şampiyonlar bunlar. Yani oynamanız lazım yani kesinlikle. Yani Zed'i, Talon'u, Yasuo'yu, Yone'yi, yani Riot Games bunları popüler yapıyor ve aynı zamanda popüler olduğu için bu şampiyonlar çok güçlü. Popüler olmalarının sebebi güçlü olmaları zaten bir yandan da. O yüzden mid'de Zed oynayacağız abi. Kaslarını falan kesiyor zaten. Bütün matchup'ları kazanıyor. Bütün matchup'ları kazanıyor bu arada. Yani Cassiopeia'ya kadar Cassiopeia'da kazanıyor. Oyun uzayınca Cassiopeia'yı kesemiyor sadece. Oyun uzayınca Cassiopeia Zed'i çok rahat kesiyor. Yani oyun uzayana kadar Cassiopeia'yı banlayın. Hiç uğraşmayın. Ben Cassiopeia'yı banlıyorum direkt. Onun harici herkesi kesebiliyor. Matchup'ı nasıl oynayacağız onu göstereceğim. Yani mid lane'de bütün matchup'ları nasıl kazanıyoruz abi? Tamamen safe oynayarak. Sadece dürterek safe oynayarak bütün matchup'ları kazanabiliyoruz. Bu şampiyonun güzelliği bu yani. Safe oynayarak GG yapacağız direkt mid lane'e. Video açdan önce bir durup şöyle beğeni atarsanız bir 6000 7000 beğeni gelse en azından canlı yediklerim çok tatlı olur ya. Uzaktan farm'a Q atıyorum abi. İyi ki Ahri ile geldi. Bu lane'i itecek. Çok avantaj benim için lane itmesi. Takasa girmeyeceğim kesinlikle. Keser. Yani hiç gerek yok. Ben şeyim, Herkülüm, ben kralım deyip takasa girip ölmeye gerek yok. Gereksiz. Farmları zaten kule altı son vuruş yapabilen bir şampiyon pasif sayesinde. Yani güzel bir şey. Biraz minyon kaçtı çok hızlı pushladığı için ama sıkıntı yok. Minyona düz vursam mesela bana düz vurup dövecek beni. O zaman minyona düz vurmuyorum. Şimdi 2 oldum. Şimdi bu çok kulemle yakın olduğu için 3 yaş. Ha yedik. Tamam güzel. Oy ne yaptın lan deli çocuk. Adam döveceğim diye kuleden hit yedi ya lan. Güzel. Şu an şey yok. Stack yok. Üstünde Q stack yokken vurun abi. Aynen güzel. Bakın Q stack yokken vuracağım. Q stack varken vurmayalım. Q stack varken sıkıntı çıkar. Pota bir tane basacağım. Şey uçmak istiyor. Arkadaki minyonlar uçmak istiyor. Gank geliyor jungle. Oy helal lan çocuk helal. Büyük minyon. Yes. Aldım büyüğü abi. NP. Çok güzel. Çok güzel. Tertemiz abi. Bayağı iyi oldu bu ya. Bak çok dikkatli ve safe oynadım ve mid'i kazandım arkadaşlar. Efor sarf etmeden mid lane'i kazandım çok rahat bir şekilde. Olaf var ya şu farmı görünce kuduruyordur ha. Olaf kardeşim sen redine gideceksin. Ben seni kesmek istiyorum redinde. Büyük ihtimal redine gitti ya çocuk. Deneyeceğim.
Tamam güzel. Biraz sıkıntı olacak ama. Allah! Kog'Maw olmasa keseceğim orayı ya. Kog'Maw her şeyi bozdum be kankam. Öldüm galiba ben de ama. Vardı yok. Görmüyor. Öldüm ama. Uf, ucucunu aldık ya. Ucunu aldık. Bot lane'imiz uyuyor ya. Bot lütfen ama ya. Kog'Maw bottan buraya koşuyor. Bizim bot lane'imiz hala bot lane'de. Biraz kötü bot lane'imiz galiba. Ona göre dikkat edelim arkadaşlar. Gitti ya buff'ım. Olsun ama güzel güzel güzel. 10 numara 5 yıldız. Exhaust mı attı bir soru da yok, atmamış. Bence güzel oldu. 2 kill bir asistle başladık. Olaf'ın redini çaldım. Bence gayet iyi. Olaf'ı da oyundan düşürdük. Mid lane'de kazandık. Mid lane'de fark ettiyseniz bam güm bam güm bir şey yapmadım kardeşim. Uzaktan Q'mu atıyorum öyle tertemiz. Bütün matchup'ları kazanıyorum. Çok yetenekli istemiyor açıkçası yani. Çok böyle bir mekanik plays yapmanıza gerek yok. Yani tuşlara bassanız aynı anda kesiyorsunuz derken öldük. Ha, tamam. Enteresan, kesiyor normalde, devam etmedi. Korktu galiba benden. Yani çok öyle mekanik falan istemiyor şampiyon. Dediğim gibi tuşlara basıp herkes çok rahat kesebiliyor şampiyon. Şu milyona Q atacak. O zaman Q atmam lazım. Attım, güzel. 2 milyona E. Güzel. Güzel. İyi vurduk. 5 T olduğu için ay çok güzel. Kuleden hit yedi. Güzel bir şey. Kuleden hit yemesi. Çok güzel. Çok güzel. Kuleden hit yedikçe dürtüyorum çocuğu. Bak safe oynuyorum abi. Kuduruyor şu an. Beni kesmek istiyor. Bana vurmak istiyor. Öyle bir şey yok. Bana vuramazsın kardeşim. Öyle bir şey yok. Çıkart onu aklından. Ben safe'in dibiyim. O kaçacaktı zaten, buna vurdum. Enerji toparlayalım biraz. Skill atmayacağız şimdi. Enerji bekleyeceğiz. Potu var. Dikkat etmemiz lazım. Şu vision vardı, alalım. Baksana sürekli milyonlar Q atmak istiyor. Olaf burada abi. Yürüyüp çıkabiliriz. Yürüyüp çıkacağım. Güzel. Bu ne? Ne yapıyor burada? Kankam ne yapıyorsun? Hii, Q'yu kötü attım ama bence keseriz ya. Ha, gelmiyor Olaf. Korktu Olaf kardeşim. Olaf kardeşim bir tık tırstı. Geri geri geri. Ne yapıyorsun oğlum ya? Oğlum ne adamsın ya. Ne adamsın ya. Neyse alsın. Mid'de flash attı. Hak ediyor. Bir şey diyemem yani. Oynadı çocuk. Oynayan ama ya helal yani. Alsın ne istiyorsa. Tamam güzel.
Bu ürünle aldığım itemler var. %40 bekleme süresine çok hızlı ulaşacağız bu arada. Haberiniz olsun yani. Bunu alacağız. Vision var. Tarayıcı alacağız. Tamam, şimdi bot lane'e gidebiliriz. Mid'i pushlayıp ama biraz zor gibi mid push almamız. Deneyeceğim şansımı. Araya hata yaptıkça kesiyorum fark ettiyseniz. Çok öyle mekanik sergilemedim. Plays, oy deneyecek, boh diyecek bir hareketler de yapmıyorum. Normal tuşlara basıyorum. Oynuyorum. Yani Zed'in güzelliği de bu yani. Çok mekanik istemiyor. E, W, Q'yu atın. Birinci de tutmadı Q'nuz, ikinci de atın. Tutmadı üçüncü de atın yani. Bekleyin, sabredin. Bu şampiyonun olayı sabretmek abi. Kule altı sabırlı oynadığınız zaman kimse sizi kesemez. Güzel. Barda olursa zaten patlayacak kafamda işaretler. Yazık çocuğa. Yazık çocuğa. Bak hiçbir şey yapmadım acı. Tuşlara bastım yine kestim abi. Çünkü güçlü yani. Güçlü abi. Şampiyon güçlü. Plate alalım. Bota gitmek istiyorum ama plate alalım ya. Bot deniz pushlamış. Dive tam ultim yok. Plate alıp mid içeceğim. 160 gold alalım buradan. Laceration mesela şey alıyor Zed'e. Neydi onun adı? Laceration kardeşimiz şunu çıkıyordu. İlk item şunu alıyor mesela midde. Kanlı kılıç. Ama bence o kadar efektif değil ya. Fantezi olsun diye yapıyor. Tamam, Vision Ward'ı koydum. Ward'lar yok zaten. Base atacağım abi. Bota gidebilirim aslında ya. Ama midden farm kaçar. Base atmak daha mantıklı. Sürekli de bota koşulmaz abi maymun gibi. Sürekli bota koşarsak geri düşeriz. Bak farm geliyor şu anda. Bu farm'a yetişeceğim ben şimdi. XP kaybetmemem lazım. Yani mid lane'i kazanıyorum birebir matchup'ta. Ama eğer ben sürekli gezersem ve Irelia farm yaparsa çok büyük sıkıntı benim için. Keşke Irelia Ignite yerine Exhaust alsaydı. Bitkinlik Zed'in en büyük counter'ı yani. Çok iyi. Irelia şimdi bota doğru yürüyecek galiba. O da ward'a çıkacak büyük ihtimalle. Şöyle vuralım. Şöyle vuralım abi. Ward attı bir yere. Ben de şey olduğu için keseceğim direkt ward'ı. Belki şuraya da aynen. Yani burada bir yere atıyor. Çünkü Vision Ward atmış. Normal Ward'ın bir yere atması lazımdı. Onu da atmış. Gel buraya. Ultimi bak süresi yakın olduğu için üstüne koşuyorum arkadaşlar. Şu an farm almasına izin vermeyeceğim. Niye derseniz. Oy 3 şuriken kaçtı ya lan. 3 tane şuriken de kaçırdım adama. Güzel. Free ayağıma kill geldi arkadaşlar. Çok iyi oturdu ayağıma herkele. <laughs> Ya, farm alacağız abi güzelce. Bakın Q'larımı ıskaladım. Adam ulti attım. 3 tane Q attım. Hiçbiri tutmadı. Adam düz vurup E vurarak kestim. Ulti atıp düz vurup E vurarak kesiyorum. Yani çok iyi mekanizm skill yeteneğiniz olmasına gerek yok. Dediğim gibi yani zaten şampiyon doğası gereği şampiyon güçlü. Şu Riot Games'in popüler Yasuo da öyle mesela. Ulti atmadan vura vura kesebiliyorsunuz adamları. Yasuo da güçlü.
Birebir takaslarda bunlar çok güçlü şampiyonlar. Ve Irelia normalde kazanıyor matchup'ı ama Irelia kötü oynuyor. Minyonlara sekip bana sekmesi lazım ama ben izin vermiyorum ona. Bir de yani çok iyi bilmek lazım matchup'ları. Mesela Irelia minyonlara sekip 5 stack yaparsa sağ klikten vura vura beni çok rahat kesebilir. O yüzden çok dikkatli ve safe oynuyorum kesemesin diye. Bakın iki tane minyon kaçırdım sadece XP olarak. Base'imi attığımda gayet düzgün base atıyoruz demek oluyor. Yani base atmalar çok önemli. Mid lane'de çok dikkatli base atacağız. Bu adamlar da kötü oyuncular değil. Vision vardı, gördü mü? Gördü galiba. Yazık çocuğa, yazık. Yok oldu çocuk. Gerek yok, gerek yok, gerek yok. Gerek yok, gerek yok. Gerek yok. XP verme oğlum, sal sal. XP verme, boş ver. Güzel, topumuz da kazanıyor. Biraz da tabii şans işi yani. Zed'de mesela taşıması kolay. Ama oyun uzayınca tabii bir tık oyundan düşüyor. Yani oyunu çok uzatmamanız lazım. Anladınız mı? Mesela mid'i ben eziyorum şu an. Burayı ben dövdüm. Jungle eğer oyunu biliyorsa Herald'ı alır. Mid'i açar. Çok rahat iş yaparız. Botu gördünüz. Bota koşmam lazım şu anda. Bota koşuyorum şu an direkt. Yani mid'den bir wave kaybedeceğim bu noktada. Bot lane'de çünkü iki plate var. Bot lane'i alabiliriz demek oluyor bu. Güzel. Tamam, ben burada base'imi atacağım. Bot lane'imiz ne kadar plate alabiliyorsa alsın burada. Çünkü 7 leveller. Ben 10 levelim. Ben çok fedim. Takım arkadaşlarım da feedlenmesi, kasılması lazım. O yüzden saldım burayı. Güzel. Çok da farm kaçırmamaya çalışın arkadaşlar. Farm çok önemli. Farmlara son vuruş atalım. Çok kaçmasın. Yani çok farm kaçınca gold'da çok geri düşersiniz. Rakipteki adamlar öldü. Baksana bir yerden sonra artık tuşlara basıyorum, ölüyorlar yani. Gragas çok XP bölüyor yani. Acayip XP bölüyor. Yanlış yapıyor. Kankam gelip farm'a vuracağına Herald alsan nasıl fikir? <laughs> Manyak ya. Herald alsa şimdi kuleye de almıştık. Manyak herif. Neyse, sıkıntı yok. Güzel. Şimdi ormana gidiyorum Olaf'ın. Bir bakacağım. Şuraya bir cimart atacağım aşağı. Şuraya kulüsü var mı diye baktım, yokmuş. Güzel. Adam vallahi kafamızı kesiyor da.
Güzel. Flash'ını aldım. Sakin oynadım oraya. W'm vardı çünkü. Çok yavaş oynadım. Sakin oynadım. Fiora da zaten tiltmiş. Öldürmem için flash attı. Free flash'ını aldım çocuk. Tertemiz. Şimdi ne yapacağız abi? Bol bol kill toplayacağız. 42 saniye ulti. 42 saniye demek sürekli kill almak demek abi. Bir plate anca alabildi çocuk. Çok base attık biliyorum ama bence güzel, iyi gidiyoruz. Şu büyüyü de çok güzel. Onu da lan çok güzel. Şuna düz vur. E at. Çok güzel. Hepsini aldık. Orada fight var ama wave itip gideceğim. Wave itmeden gitmiyoruz. Tamam, şimdi gidebilirim. Oy, orası lost gibi ama bakalım. Bir şeyler deneyeceğim ya. Wardlar yok. Enerji yetmiyor arkadaşlar. Enerji yetmiyor. Enerji yetsin artık. Yetmiyor enerji ya. Of. Blue lazım ya. Blue olsaydı çok rahat olurdu ya. Bence belki ama giden ters ölüyorum ya. Beklemesem olduğu için iki tane Q atabiliyorum arkadaşlar. Tamam, güzel. Oo, kill güzel. Gold vermeye başladı arkadaşlar. Kill almış. Gold veriyor. Çok güzel. Şimdi item alabilirim base atıp. Şu gelen wave'i de keseyim. Şu farmı direkt tek atacağım zaten. Base atabiliriz. Red buff da aldım tertemizinden. Canlı olacak. Farm direkt iteceğim abi. WQ'dan. Tamam. İttim gidiyorum. Güzel. Top kazanıyor. Bot kazanıyor. Ben kazanıyorum. Çok güzel abi. Tertemiz oyun. Biraz şans işi tabii. Güzel takım gelmiş. İyi takım gelmiş. Şans işi yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi build'imiz ne? İsterseniz Final rahatı ama rakip takımda Lulu var, Kog'Maw var. Olaf var, bu var, var. Uf, bayağı can çeken şampiyon var. Final rahatı da daha iyi olur. Can çeken şampiyon azsa Dominik, çünkü zırh deşmesi daha fazla. Bundan sonra alacağım son eşya da koruyucu melek olacak abi. Koruyucu meleki garanti alacağız. Ben bunu keseyim. Sonra koruyucu meleki çekeceğiz. Kafamız rahat. Blue'suz oynanmıyor Zed bu arada. Takım arkadaşınız Zed'se ve iyi oynuyorsa Blue salın jungle arkadaşlar. Daha çok iş yaparlar fightlarda. Daha çok Q atarlar. Daha çok tek atarlar. Bu build'in güzelliği de şu: ucuz ve hızlı.
Hızlı yani. A, G, G, B, P. FF verler. Bu kadar. Ya bu kadar abi. Bak öyle game'de bitirdik oyunu. Uzasaydı ve eşit gitseydi sıkıntı olabilirdi ama oyunu hızlı bitirmek bize oyun kazandırdı kardeşim. Zed çok kolay bir şampiyon. W, E, Q, uzaktan Q, yakınlaşmıyoruz adamla. Adam canı %50, %40 oldu mu at deyip kesebiliriz. %60 da ulti atıp %100 kesiyoruz zaten. Yani çok böyle efor sarf etmeye gerek yok. Gragas'a verelim. Güzel gank attı öyle game'de, öne geçirdi bizi. Bak bir gankten oyunu bitirdik abi. Aldım 17 LP'mi tertemiz. Attığımız hasara bakalım. 15 kalmış. Takım ilk katı vurmuşuz. Yani early game'de böyle Zed Talon'dan daha güçlü Zed. Niye Talon'dan daha güçlü onu söyleyeyim. Talon dash atamıyor. Direkt adama yaklaşamıyor kaçan adamlara. Zıplayarak koşuyor. Yani Ruam'ı güzel Talon ama birebir lane'de Zed daha güçlü. Çünkü Zed sürekli dürtebiliyor. Uzaktan çok rahat farm alıyor ve çok rahat dürtüyor ve birebir takaslarda biraz daha güçlü tabii ki. O yüzden Plat'ta Zed oynayarak çok rahat elmas olabilirsiniz. Hatta Zed'i çok iyi oynayarak Challenger'da çıkabilirsiniz tek başınıza. Çok güçlü çünkü laning'i. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bir de şu Facebook yayınlarına gelin artık. Akşam 9 gece 2 arkadaş. Apophis yazıp gelin ya. Discord'da da gelin. Bir de abone olun ya Instagram'dan. Takip edin ya. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of.